İstanbul Pro Hunt iki bin yirmi dörtten merhabalar. Şimdi e, Türkiye'nin ilk ampute milli atış takımı e, Yusuf abim, Erhan abim, Selim abi ve e, Huğlu'muzun yönetim kurulu başkanımız Naci abimiz de burada. Hepsi hoş geldiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Şimdi e, Yusuf abim ampute e, skeet trap atışlarında Türkiye şampiyonlukları olan, yine o grubun içerisinde olan bir abimiz. Abimiz bize kendilerinden bahsetsinler, biz de kendilerini tanıtmış olalım. Buyur abim.
Selim abiyle başlayabilir de. Hocam biz e, Sakarya'dan Yeni Hayat Spor Kulübü olarak buradayız.
Evet.
iki bin on dört yılında ilk defa Türkiye'de takım halinde paratrap sporuna başlamış bulunmaktayız.
Evet.
iki bin on dört yılından e, bugüne kadar mücadelemize devam ediyoruz. iki bin yirmi iki yılında e, ilk defa Atıcılık Federasyonu bünyesinde yaptığımız Türkiye Şampiyonası'ndan sonra e, geçtiğimiz Mart ayında ülkemizi temsil etmek adına dört sporcu olarak e, üçü Sakarya'dan, biri e, Aydın'dan olan dört sporcumuzla beraber geçtiğimiz Mart ayında Hindistan'da ülkemizi yerli üretim tüfeklerimizden, sağ olsun Naci Beylerin de değerli destekleriyle yerli üretim fişeklerimizden bugüne kadar geldik.
Evet.
Bu desteklerle e, ülkemizi temsil etme şansımız oldu. E, bugün dolayısıyla da üç tane arkadaşımız yine İspanya'da Dünya Kupası'nda, Dünya Şampiyonası'nda özür dilerim, Dünya Şampiyonası'nda e, yarın cumartesiden sonra inşallah ter dökecekler. üç sporcumuz orada.
İnşallah.
Biz de bugün takım arkadaşları olarak toplandık geldik. E, Selim Özen Yeni Hayat Paralimpik'in, Yeni Hayat Kulübü'nün e, yönetim kurulu başkanı, aynı zamanda kurucusu. Naci Bey zaten biliyorsunuz sektörün önüne gelen firmalarından biri. Sağ olsunlar bu konuda e, bizim sözümüzü ikiletmediler. Kendi ayaklarından geldiler. Bu konuda bize destek oldular. Bize güvendiler, inandılar. Biz de bir nebze olsun e, onlara vefa borcumuzu ödemek adına geldik, geldik bir iadeyi ziyaret yapalım dedik.
Kalktınız buraya geldiniz.
Hem de dediğiniz gibi e, çekim öncesinde de konuşuyoruz ya. E, yerli üretim, yerli malı ürünlerimizi Avrupalı muadillerinden ayırmadan onlarla aynı rekabet ortamında ortaya çıkartıp, ön plana çıkartıp e, bir nebze de olsun yerli ürünlerimizin tanıtımını yapma gayretindeyiz.
Evet. Şimdi bizim insanımızda bir Avrupa hevesi var.
Evet.
Sanki bu hepsinin malı dört bin yüz kırk çelik, gövdesi ya çelik ya da e, ne derler ona, alüminyum kasa.
Evet. Alüminyum alaşım.
Burada mesele şu, e, herkes yurt dışında almaya kalkarsa bizim firmamız nasıl gelişecek?
Evet.
Artı e, bizim insanımız o adam oradan gelip desteklemeyecek. Yine yerli firmamız, sizi Huğlu firmamız desteklemiş, öbürünü başka bir firma destekler.
Evet. Evet.
Burada amaç kendi ürünlerimizin daha da gelişebilmesi için, Ar Ge yapabilmeleri için bizlerin onlara tanıtması, incelemesi, onların sizlere destek vermesi, bizlere destek vermesi gerekiyor.
Evet.
E, Huğlu zaten Türkiye'de bu işin duayeni ilk yapan firması.
Doğayeni, evet.
O, e, Pozeden de tut, çifteden de, tek kırmadan, atalarımızdan, dedelerimizden gelen bir firma. Tabii daha da güçlensinler isteriz.
Kesinlikle.
İnşallah Onların da yol açık olsun. Sizlere de daha başarılı bir atış sezonu dileriz.
İnşallah.
İnşallah ülkemize madalya da gelir, kupa da gelir.
İnşallah. İnşallah.
Niye biz de her sektörün içinde ya da her bölümde olmayalım?
İnşallah.
Yani her şey başka bir ülkede mi olması lazım? Yani biz koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti olarak insanlara destek verip niye biz onlara şampiyon yapmayalım? Ya da niye bizim ülkemizin insanı bir yerde bayrağımızı dalgalandırmasın diye düşünüyoruz. İnşallah Huğlu size destek verir. Biz de başka firma destek verir.
İnşallah. Alırız, alırız, alırız.
İnşallah ülkemiz için daha hayırlı, daha güzel bir ortam oluşur. Siz de daha başarılı olursunuz.
İnşallah. İnşallah.
Selim Başkanıma da, Naci Başkanıma da teşekkür ederim. Size de Erhan abiye de.
Biz teşekkür ederiz, biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ee, Allah yolunuzu açık etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah cümlemiz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Kur'an.